Abla terliğimi getirin lan kimdeyse.
Aman kurban olsun senin. Oğlana kıyamıyorum götürüyor.
Versin.
Esas götürecekler gelmiyor da. Oğlana yazık lan götüremez lan kurban olayım lan.
Çalış.
Filiz'e at canını. Rümeysa.
Ya giyecek bir şeyim yok diyor.
Onu götüremezler
Götür götür.
Gelin kurban olayım. Şu merdiven var ya merdiven onlar büyük götüremez.
Kucağına al kızım kucağına.
Nasıl götürecek götüremez.
Bak Ümer'e bak Ümer'e. Ümer'e bak Ümer'e.
Aha, küçük olsun ha. Al al al. Bak hele şu merdivenin olduğu yere koyacağım.
Hadi oğlum götür.
Buraya yakın atacağım.
Bak baba ana. Ana bak ana.
He, bin maşallah Allah'ım esirgesin. Yesin dayıcı. Bak hele merdivenin olduğu yere koy. Çır şu elime de şey kızın adını. Kızın adını danış göstereyim. Bu da mı kadar adını. Ha kurban olurum. Ali'ye çağırın. Gel kızlara çağır Bektaş. Ruhuna da kıyamıyor da. Bu alındı hemen.